Eğer bu üç şeyi yaparsan Brawl Stars'tan kesin olarak ban yiyebilirsin. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Brawl Stars'ta yaparsanız kesinlikle ban yiyebileceğiniz 3 tane şeyi anlatacağım. Oyunda toksiklik veya küfür etmek. Birinci ban sebebi: toksiklik ve küfür etmek. Oyunda takım arkadaşlarına ya da rakiplerine hakaret etmek, kötü sözler söylemek rapor almanı sağlar. Supercell bu raporları değerlendirir ve hesabına ceza verebilir. O yüzden oyun ortamını bozacak sözlerden kaçınmak hem hesabını korur hem de daha eğlenceli oynarsın. Hesap satmak. İkinci ban sebebi hesap satışı. Brawl Stars hesabını başka birine satmak ya da başkasından almak kesinlikle yasak. Supercell bu durumu kolayca fark ediyor. Hem satan hem alan hesapları kapatıyor. Yani para verip hesap almak aslında hesabını riske atmak demek. En iyisi hesabını emek vererek geliştirmek. Böylece ban korkusu olmadan oynarsın. Hile yüklemek. Oyunda hile APK'sı, modlu dosyalar veya hız hack kullanmak o kadar riskli ki. Supercell bu tür hileleri çok hızlı tespit ediyor ve hesabını çok çok hızlı banlıyor. Büyük bir şirket oldukları için hemen göze batıyorsun yani. Hatta bazen toplu ban atıyorlar, sen farkına bile varmadan hesabın gidiyor. Yani hesabını korumak istiyorsan hileden uzak dur. Kendi emeğinle yap. Evet, videom o kadardı. Umarım beğenmişsindir. Videoyu beğendiysen like atıp abone olmayı unutma. Bu videoyu bir gündür editlemeye çalışıyorum. Umarım hoşuna gitmiştir. Görüşürüz.